Şöyle bir düşünelim. Her gün ürettiğimiz o devasa çöp dağlarına. Evet, bu gezegenimizin en büyük dertlerinden biri. Ama ya size desem ki bu sorunu alıp bir fırsata, hatta resmen bir hazineye dönüştüren bir şirket var? İşte bu bölümde tam da bunu yapan, atığı alıp değerli bir kaynağa çeviren bir şirketin hikayesine dalıyoruz. Hadi başlayalım. İşte bu görüntü hepimizin bir parçası olduğu bir gerçek, değil mi? Ama asıl mesele şu, bu atık döngüsünü kırmak mümkün mü? Ve daha da önemlisi, hani bunu yaparken para da kazanılabilir mi? Bence en kritik soru bu. Peki, bu sorun tam olarak ne kadar büyük? Yani evet, büyük diyoruz ama ne kadar? Çözüme dalmadan önce bir saniye durup karşı karşıya olduğumuz bu devasa meydan okumanın boyutlarını bir görelim. Çünkü bu sadece bizim sokağımızın ya da şehrimizin değil, bütün gezegenin ortak derdi. Evet, yani nerede yaşadığınız hiç fark etmiyor, emin olun, yerel yönetimlerin en büyük baş ağrılarından biri bu. Bu kadar çöpü ne yapacağız sorusu. Düşünsenize, o atıkları toplamak, bir yerden bir yere taşımak, sonra da bir şekilde yok etmek hem acayip maliyetli hem de çevre için tam bir kabus. İşte tam da bu noktada sahneye bambaşka bir yaklaşımla Biotrend çıkıyor. Onlar için atık yolun sonu değil, aksine yepyeni bir başlangıç. Bunu nasıl yapıyorlar derseniz anahtar kelime entegre atık yönetimi. Bu, Biotrend'in bütün felsefesinin temeli aslında. Yani olay şu, çöpü alıp bir çukura gömmek yerine içindeki her bir değerli parçayı ama her birini ekonomiye geri kazandırmak. Yani bildiğimiz bütün sistemi tersine çeviriyorlar. Tam bir zihniyet devrimi. Ve sakın bunun sadece kağıt üzerinde güzel bir fikir olduğunu sanmayın. Arkasında devasa bir operasyon var. Şirketin Türkiye'nin dört bir yanına yayılmış tesis ağı, onların artık bölgesel çapta ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu bize gösteriyor. Şimdi sıkı durun çünkü şu rakam gerçekten çok çarpıcı. Türkiye'de düzenli depolama sahalarına giden, yani bildiğimiz çöp sahalarına gömülen evsel atıkların neredeyse beşte birini Biotrend işliyor. Tekrar söylüyorum, beşte birini. Bu, ulusal ölçekte ne kadar büyük bir etki yarattıklarının en net kanıtı. Peki ama nasıl? Yani bu çöpü alıp değere dönüştürme makinesi tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin şimdi sistemin içine girelim ve adım adım bu süreci bir görelim. Her şey belediyelerden gelen o karışık çöplerin tesise gelmesiyle başlıyor. Sonra yüksek teknolojili mekanik ayrıcılar devreye giriyor ve içindeki plastik, metal gibi değerli ne varsa ayrıştırıyor. Peki geriye ne kaldı? Organik kısım, yani yemek artıkları falan, biyogaz üretmek için kullanılıyor. Geriye kalan yanabilir kısımlarda enerji santralleri için yakıta dönüştürülüyor. Sonuç ne mi? Bir yanda yenilenebilir enerji, diğer yanda ekonomiye geri dönen değerli malzemeler. Harika değil mi?
Ama durun, dahası var. Sistem sadece atığı ayrıştırıp enerji üretmekle kalmıyor. Mesela enerji santrallerinden çıkan o atık ısıyı boşa harcamıyorlar. Ne yapıyorlar dersiniz? O ısıyla kocaman modern seraları ısıtıp domates yetiştiriyorlar. Yani A'dan Z'ye her şey birbiriyle bağlantılı, hiçbir şey israf olmuyor.
Rakamlarla konuşacak olursak, her gün, evet her gün tam dokuz bin ton atık bu tesislerde işleniyor ve bir değere dönüştürülüyor. Bu operasyonun büyüklüğünü hayal etmek bile zor. Gerçekten akıl almaz bir ölçek. Peki, bütün bu çöp ne kadar enerjiye dönüşüyor? Hemen söyleyeyim. Toplamda yüz on dört megawattı aşan bir kurulu güçten bahsediyoruz. Bu enerjinin de aslan payı, yani yaklaşık seksen iki megawattı organik atıklardan elde edilen biyogaz ve çöp gazından geliyor. Geri kalanı da atıktan türetilmiş yakıt gibi diğer biyokütle kaynaklarından sağlanıyor. Şimdiye kadar anlattıklarım etkileyiciydi, evet. Ama şimdi Biotrend'in belki de en yenilikçi, en heyecan verici ve geleceğe dönük adımına geliyoruz. Bu öyle bir adım ki sadece atık yönetimini değil, potansiyel olarak bütün bir plastik endüstrisini kökünden değiştirebilir.
Ama hepimizin bildiği bir sorun var, değil mi? Hani o geri dönüşüm kutusuna atıp atamayacağımızı bir türlü bilemediğimiz kirli, ince, yumuşak plastikler, market poşetleri, streç filmler falan. İşte bunlar geri dönüşüm endüstrisinin baş belası. Genellikle ya yakılıyorlar ya da doğruca çöp sahasına gidiyorlar. İşte Biotrend tam olarak bu en zorlu soruna kafa yoruyor.
Ve bu büyük sorunun çözümü İzmir'in Aliağa ilçesinde şekilleniyor. Neden orası? Çünkü petrokimya tesislerine ve limanlara çok yakın. Yani stratejik olarak mükemmel bir nokta. Burada kelimenin tam anlamıyla devrim niteliğinde bir proje hayata geçiriliyor.
Ve bu projenin ne kadar önemli olduğunu anlamak için şu rakama bakmak yeterli. dokuz nokta iki milyar liralık proje bazlı devlet teşviği. Bu devasa rakam, projenin sadece şirket için değil, aynı zamanda bütün ülke ekonomisi ve sürdürülebilirlik hedefleri için ne kadar stratejik olduğunun en net göstergesi.
Peki bu sihirli teknoloji nasıl çalışıyor? Adı piroliz. Aslında olay oldukça dahice. O geri dönüşümü imkansız görünen plastikleri alıyorlar, oksijensiz bir ortamda çok ama çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtıyorlar. Bu işlem ne yapıyor biliyor musunuz? Plastiğin moleküllerine, yani onu oluşturan en temel yapı taşlarına ayırıyor ve onu yeniden değerli bir sıvı ham maddeye dönüştürüyor. Resmen plastiği zamanında geriye sarıyorlar.
Peki bu işlem ne kadar verimli? İşte burası daha da inanılmaz. Plana göre tesise giren yıllık altmış bin ton plastik atığın tam elli beş bin tonu petrokimya endüstrisinin sıfırdan üretmek yerine kullanabileceği değerli bir ham maddeye dönüşecek. Yani neredeyse hiç kayıp yok. İşte size döngüsel ekonominin ders kitaplarına girecek bir örneği.
Tabii ki bu kadar büyük ve iddialı bir vizyonun hem inanılmaz hedefleri hem de kaçınılmaz olarak bazı zorlukları var. Gelin şimdi biraz da resmin tamamına, yani madalyonun iki yüzüne de bakalım.
Öncelikle hedefler. Şirketin iklim konusundaki taahhütleri gayet net ve iddialı. iki bin otuza kadar hem kendi tesislerinden çıkan hem de kullandıkları elektrikten kaynaklanan emisyonları yüzde yirmi üç oranında azaltmayı hedefliyorlar. Uzun vadedeki büyük hedefse iki bin ellide net sıfıra ulaşmak. Bu da bize gösteriyor ki iklimle mücadele bu iş modelinin tam kalbinde yer alıyor.
Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne, finansal gerçekler. Bu iş tahmin edebileceğiniz gibi inanılmaz derecede çok para gerektiren bir iş. Rakamlara baktığımızda iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında iki nokta bir milyar lira gibi ciddi bir hasılat var ama buna rağmen altı yüz seksen iki milyon lira net zarar açıklanmış. Bu bize ne söylüyor? Bu, büyümenin, yeni teknolojilere yatırım yapmanın bir bedeli olduğunu ve bu tür büyük projelerde karlılığın bir sprint değil, uzun bir maraton olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak tüm bu anlattıklarımızı belki de en iyi özetleyen şey şirketin kendi sloganı. Dönüşüm bizim doğamızda var. Bu cümle sadece atığı dönüştürmekten bahsetmiyor. Aynı zamanda bir iş modeline, bir endüstriyi ve geleceğe bakış açımızı dönüştürme misyonunu da mükemmel bir şekilde ifade ediyor. Peki, o zaman bu bölümü aklımızda kalacak bir soruyla bitirelim. Çöplerimizi birer hazineye dönüştürmek, içinde bulunduğumuz bu atık krizine ve kaynaklarımızın tükendiği gerçeğine karşı gerçekten de en etkili çözümümüz olabilir mi? Ne dersiniz? Gelecek belki de hepimizin evindeki o çöp kutularının içinde saklıdır.